Merhabalar, iyi günler. Yapıdükkanım.com. Şimdi size bir sabit bir açılı iki duvar arası kabinin montajını göstereceğim. Şimdi bakın, bir tane şarjlı tornavidamız olacak. Ondan sonra biz size bunları gönderiyoruz. Vidalar, tapalar. Şimdi iki duvar arasına takacağımız kabini şu kulaklar gördüğünüz gibi L şeklinde bunlar. İçeride kalmak şartıyla bir tanesini şuraya koyuyoruz dikmeyi, bir tanesini buraya koyuyoruz. Çeviriyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Bunlar da bizim iki tane rayımız. İki tane rayımız bunlar. Bir tanesini alta kullanacağız, bir tanesini üste kullanacağız. Ters çevirirsiniz alt olur, öbür türlü çevirirsiniz üst olur. Şimdi ilk önce alt rayı yere koyuyoruz. Mermerin üzerine veyahut da seramın üzerine veyahut da herhangi bir küvetin üzerine. Şu kulak yukarıda kalacak. Çünkü tekerlek buradan alttan girecek buna. Şunu şöyle koyduk. Sonra gördüğünüz gibi. Sonra şu kanal var ya, şu kanalı getiriyorsunuz, buraya geçiriyorsunuz. Şöyle. Tamam mı? Bunu da getiriyorsunuz, böyle geçiriyorsunuz. Şöyle. Geçti. Sonra şu üst ray, bu üst rayı da, bu üst rayı görüyorsunuz. Bu üst rayı da tekerlekler şuradan basacağı için, bunu da tam tersini koyuyoruz üstüne. Şuradan aradan geçiriyoruz. Bunu da buraya geçiriyoruz. Böyle geçti. Bakın şu ray kulağı içeriye baktı. Öbürkü tam tersidir yani. Şuradan geçecek tekerlekler çünkü şöyle basacak. Tamam mı? Bunu geçirdik. Şimdi şuradan aşağıdan mermerimizin üzerine 1 santim boşluk vereceğiz. Niye bu 1 santim boşluğu vereceğiz? Silikon çektiğimiz zaman şu parmak şöyle gelecek, rahatlıkla dönecek. Sıfır yaparsak, bunu böyle sıfır yaparsak silikon çektiğimiz zaman kötü olur. Yani bulaşır her tarafa. Şöyle 1 santim pay vereceğiz. Bu da tamam. Şimdi şurada mesela şu seramikten şu dikmenin arası kaç santim? Bakıyoruz metreden. Baktık. 3 santim. Buradan 3 santim alıyoruz. 3 santim aldık. Sonra matkapla şu seramik aralıkları var ya, içerideki kulaktan, şu kulaktan ilk önce buraya bağlıyoruz. Burasını 3,5 santim, 3 santim aldık. Ama bunu sıkarken duvara iki derz arasını biraz bastırmak lazım ki sıyırmasın. İşte şurada görüldüğü gibi. Bakın. Şöyle.
Bunu da aynı şekilde sıkıyoruz. Şöyle.
Hiç delmeye gerek kalmıyor o zaman.
Değil. Tabii gelmiyor tabii. O önemli değil. Zaten yani silikon bunu çok sağlam tutar. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Hafif buralarda mesela betona şey olunca boşluk yapıyor mesela, sallanırsa bir sorun olur mu?
Sağlansın, bir sıkıntı yok. Çünkü zaten şöyle bir şey var. Şimdi mesela diyelim ki şurada seramik düzgün. Burada hatalı gördüğünüz gibi bakın. Şurada boşluk var. Yani bunun bir mahsuru yok yani. Ne yapacağız? Bunları böyle sıktıktan sonra buradan silikon çekeceğiz. Kapanacak orası. Sıkıntı yok.
Sallanması da kesilir mi?
Tabii ki. Sallanması da kesilir. Zaten şöyle bir durum var. Yani bu silikonlar bu kabin tuttuktan sonra isterseniz bu vidaları söküp atın yani. Hiçbir şey olmaz. Bu silikon tutar bunu. Yine alttan aynı ölçüye bakıyoruz. Muntazam olsun diye şuradaki bir santim aralığa. Ben çünkü metre tutmuyorum. Görüyorum çünkü kaç santim olduğunu.
Siz isterseniz terazide kullanabilirsiniz ama gerek yok bence.
Gerek yok teraziye. Teraziyle zor olur.
Derz aralarına denk geliyor.
Tam ya. Şimdi bunları attıktan sonra şu vidalardan raylara iki tane atıyoruz. Alt raya atmaya gerek yok. Buradan atmaya gerek yok. Çünkü silikon gelecek, bu bağlanacak birbirine. Bunları attık. Sonra tapalarımızı geçirebiliriz şuralara, şu tapaları. Bunu yaptık. Reklamımızı yapıştıralım. Reklamda düzgün yapıştırmamız gerekiyor. Reklam yamuk durursa kabin de yamuk durur gözünüzde. Bu da tamam. Sıkıntı yok. Evet. Şu anda kabinimiz silikona hazır duruma geldi ama tabi camları da yerleştireceğiz. Camları yerleştirdikten sonra ayarlarını yapacağız. Sonra en son silikonu çekeceğiz. Kabini kullanacağız. Şimdi kabine bağladıktan sonra, dikmeleri bağladıktan sonra camların üzerine, camları yerine koymadan tekerleklerini takmamız gerekiyor. Size göndermiş olduğumuz tekerleklerin içerisinde, takımın içerisinde sabit tekerlek dediğimiz Üst tekerlek, yani yükü taşıyan tekerlek. Alttan da aparatlı, pimli dediğimiz bir tekerleğimiz var bizim. Şimdi biz sabit tekerlekleri taktık oraya. Şimdi şu yukarıdaki oynar tekerleği takıyoruz.
Bunlar alt olanlar. Ters çevirdiğimiz için size ters gelmesin.
Evet, bunlar alt olanlar. Evet, onlar taşıyıcı. Şu tekerleği getirip şunun içine geçiriyorsunuz. Bakın şurada aparatı var. Çok aşırı derecede sıkmanıza gerek yok. Az bir şey sıktınız mı yetiyor. Zaten onu aparatlar birbirine bağlıyor. İkinci tekerleğimizi de takıyoruz. Sonra bunların şeyleri var, kapakları var. Bu kapaklarını, şu kapakları gördüğünüz gibi bunları getirip buradan geçiriyorsunuz. Pardon, pardon. Şimdi kanadımızı hazırladık. Kanat bitti. Şunu da ayrıca belirteyim ben size. Mesela diyelim ki biz size kumlu cam gönderdik. Düz cam değil de kumlu cam gönderdik. Camın kumsuz tarafı duş yaptığınız kısımda olacak. Yani su geldiği zaman leke yapmasın diye. Yani kumlu tarafı dışarıya bakacak. Tekerlekler de dışarıya baktığından dolayı bu şekilde taktık. Şimdi sabit camımızı getirdik. Duşun içerisine girdik. Bu düz tarafı bize doğru bakıyor. Yani kumlu tarafı dışarıya bakacak, kumlanmış tarafı, kumlanmamış tarafı içeriye doğru bakacak. Bizim burada dikkat etmemiz gereken çok önemli husus şudur bakın. Bu cam temperli camdır. Yani kırıldığı zaman mısır tanesi gibi olan bir camdır. Normal bir cam değil. Neden? Temperli cam. Kırıldığı zaman insanı kesmesin diye. Bu camın köşelerini, şu iki köşesini kesinlikle ve kesinlikle şöyle yere veya şöyle yere vurmayacağız. Eğer vurursa cam elinizde kalır. Şimdi bakın. Ayağımı koydum şuraya gördüğünüz gibi. Siz bunun altına şey de koyabilirsiniz. Bir bez parçası koyabilirsiniz. Getiriyorsunuz bunu. Buradan çekelim. Buradan çekelim. Gel.
Şu kanallar bakın bak, şu kanal burada da var, aşağıda da var. O kanalın içerisine yavaş yavaş yerleştiriyoruz. Şöyle dizim desteğiyle yavaş yavaş yerleştirdik. Tamam mı? Buraya kadar. Sonra şurası kanal var bakın, görüyor musunuz burada? Bunu yavaş yavaş ama yavaş yavaş kaydırmamak şartıyla ayağımızda şuradan destekleyerek yavaş yavaş bunu bunun içerisine ittireceğiz.
Burada camın sıkışmaması çok önemli.
Evet, camı sıkıştırmayacağız burada. Dikkat edeceğiz. İşte gördüğünüz gibi camımız girdi. Vurmayacağız. Dikkat, yavaş yavaş, yani duvara değdi değecek bırakacağız. Bunu bağladıktan sonra şurada L aparatlarımız var gördüğünüz gibi. Bu L aparatı şunlar.
Hangileri onlar? Tamam.
Şu L aparatlar. Camı yine böyle şöyle ayağınızdan veya bir kişi yardım etmek şartıyla şöyle şu aparatı buraya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra vidayla buraya bağlıyoruz bunu. İşte gördüğünüz gibi bağladık. Sonra size böyle bir fitil gönderiyoruz biz. Şu fitili şuraya çekiyoruz fitilimizi de. Şuradan çeker misin?
Camı sıkıştırma fitili bu.
Bu şimdi cam burada boşluk yapmasın diye. İşte gördüğünüz gibi fitilimizi de çektik. Sabit camımız tamam. Şimdi dışarıda hazırlamış olduğumuz kanatlı camımızı getiriyoruz. Şimdi kanat camını aynen dediğimiz gibi getiriyoruz içeriye. Sabiti taktıktan sonra. Camın düz tarafı yine içeride olacak. Kulpu biz orada taktık getirdik. Kulpu da takacağız. Taktık. Şimdi şu sabit tekerlekler buradan da çekersen.
Sabit tekerlekleri buraya geçirmek için camın altını şöyle biraz açıyoruz. İlk önce şöyle getiriyoruz. Şöyle geçiriyoruz. Bakın geçti şu anda. Sonra yavaş yavaş yatırıyoruz. Şu anda yukarıdaki tekerlekler taşıyor bunu gördüğünüz gibi. Bakın şimdi yukarıdaki taşıyıcı tekerlekler taşıyor. Buradaki şu pimi aşağıya bastırarak bunu buraya geçiriyoruz. Basit, çok basit. Black line. Of. Of.
Dışarıdan yap gel.
Kafamı çok fena vurdum ha.
Dışarıdan yap gel. Geçmiş olsun. İş kazası. Dışarıdan yap gel. Dışarıdan yap.
Bastım şuradan.
Ustamız biraz amatör.
Amatör mü? Olmaz mı böyle sana söyleyeyim. Aslında ben büyük patronum da bana işte dediler kabını takar mısın? Al dedim takayım dedim. Uzun zamandan beri de takmamıştım. Kusura bakmayın. Evet. Şimdi oturtturduk. Kafamı da oraya şeye vurdum, musluğa vurdum.
Geçmiş olsun valla.
Şimdi bunları böylece taktık. Sonra şu stoplarımız var bizim bakın. 4 tane stopumuz var. Bu stopları tekerleklerin önüne ve arkasına takacağız. Niye? Eğer bunu takmazsak bu cam gelir buraya şiddetli bir şekilde vurur, patlar. Geliyoruz. Şöyle ayarlıyoruz. Bakıyoruz göz kararı. Bunu buraya takıyoruz.
Biz de bir görebilir miyiz?
Tabii ki. Gel görebilirsin. İşte gördüğünüz gibi.
Hı, buraya takılıyor.
Evet, evet. Şimdi bu şu kanat şurada falan kalacak. Yani şurada kalacak.
Evet.
Yani karşıya vurmayacak.
Tamam.
Tamam. Evet. Yine aynı şekilde taktık, ayarladık. Şimdi bunu yine tekrardan